Oo, Prikşın. Hazır mıyız? Tamam. <laughs> Diye bir dakika. Benim dikkatimi dağıtıyor. Aa. <laughs> Tamam, hazır.
Prikşın fışkın.
<laughs> Prikşın'a da uydu ha.
Evet.
Çok tatlısın. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Fena değilim.
Biz evden çıkmayan giller.
Aynen öyle.
Bize yaradı pandemi, onu konuşuyorduk da biraz önce.
<laughs>
Biz evden <laughs> çıkmayan giller örgümüz ve kitaplarımızla diye. Nasıl geçiyor?
Vallahi fena değil. Yani bir başta bir eyvahlar olsun dediğim zamanlar oldu. Yani hala yaptığım iş nedeniyle zorlanıyorum ama yine de o durma halini lehime çevirmek için elimden geleni yaptım. Baktım hani sonu yok.
Bir de sen şarkıyı çıkardın. Daha böyle aman dedin.
Aynen. Taze taze dönsün talihim dedim. Bir döndü ki.
Ama ne dilediğimize bir dikkat edelim ya.
<laughs> Bir döndü. Aynen öyle. Aynen öyle. Yapacak bir şey yok hayat.
Şundan avantaj olabilir mi? Şimdi herkes eve kapandı. Zaten herkes ne var ne yok böyle yeni ne çıkmış diye takipte. O yüzden mesela haberdar etmek daha kolay oldu mu?
Hı hı. Oldu tabii.
Ha.
Yani dinlenme e, durumundan son derece memnunum. Hani bu süreyi üretip dinleyiciyi hani bolca beslemek aslında faydalı. Ama tabii hani insanın ruh hali o kadar gelgitli ki o disiplini tutturmak ve tabii hani beraberinde de e, ne olacağız biz durumu olduğu için. İşte hani bir ileri iki geri bir şeyler oluyor. Biz ne kadar plan program yaparsak yapalım hayat aynen öyle, canı nasıl istiyorsa öyle takılıyor.
Yine John Lennon'ın dediğine geliyoruz yani. <laughs>
O yüzden hani her şart altında, hani kriz anında bile akıl sağlığını, beden sağlığını insanın e, koruması önemli. Ben de işte o hayat tecrübemi bu şekilde kullanmaya <laughs> karar verip delirmeden <laughs> bugünlere gel. Belki de tamamen delirdim, bilmiyorum.
Belki deliyiz, haberimiz yok.
<laughs>
Ya da haberimiz var, akıllıymışız gibi yapıyoruz. Bilmiyoruz, oralar karışık.
Zor ya, zor.
Ben senin sesini çok seviyorum.
<gasps> Çok teşekkür ederim.
Ben Özge'nin sesini çok seviyorum. Böyle dinlemelere doyamadığım, böyle böyle kadife sesli diyorlar ama bu tanım doğru mu? Böyle somut şeyleri soyut şeylerle anlatmak çok zor ama gerçekten sesinin rengine de bayılıyorum, sana da bayılıyorum.
Allah, ben de sana janset.
Bayılıyorum ulan. <laughs> Ben de vallahi.
Hastasıyım.
Oh! Yeni şarkılar çıktı mı bu arada?
Onun ha e, üretim anlamında mı?
Ha ha.
Evet, fena değil. Memnunum. Hani birazcık daha tempoyu arttıracağım. Yeni şeyler de paylaşmayı planlıyorum çok geciktirmeden.
Sen yazıyorsun da.
Vallahi elimden geleni yapıyorum.
Şiir mi?
Ee, yani beste de, beste de yapıyorum.
Hikaye mi? Evet.
Şarkı sözü yazıyorum. Yani düz yazı olarak çok fazla yok.
Peki düz yazı olarak var mı? Hmm.
Yani şarkı sözü yazmadan önce bazen hani böyle bir takım hikayeler yazıp ondan sonra onu şarkıya çevirdiğim oldu. E, ama hani hep hedefim finalde şarkıya ulaşmak. Hani o yüzden hani kimseye okutmadım, etmedim. Onlar böyle evin gizli yerlerinde duruyor falan. Ben bile bazen yabancılaşıyorum.
Günlük.
<laughs>
Yıllar geçtikten sonra bak, aa, bunu ben mi yazmışım dediğin şeyler oluyor mu?
Oluyor, oluyor, oluyor.
Aa, tatlı.
Fena halde oluyor.
Peki kel alaka bir şey soracağım. Banyoda şarkı söylüyor musun?
Vallahi <laughs> çok söylerdim.
<laughs> Ha, banyoda güzel çınlıyor ya.
Ee, yani lise zamanlarında çok söylerdim.
Ha, değil mi?
Ee, ama şimdi pek değil.
Profesyonel olana kadar diyorsun.
Pek çok ses geçiriyor oturduğumuz bina. <laughs> Ama şöyle bir hikayem var. Yıllar önce üniversite zamanında kaldığım evde anladığım kadarıyla çok söylüyormuşum. Sonra bir şekilde bir üst kat komşu geldi böyle apartmanla ilgili. Birkaç kişi paylaşıyorduk evi. Ya bir şey soracağım dedi. Biz dedi yukarıdan ailecek dedi bir ses duyuyoruz dedi e, banyodan. Siz mi söylüyorsunuz? Evet ben söylüyorum. O zaman da daha başlamamıştım profesyonel olarak bir yerde sahneye çıkmaya falan. Hani ilk reaksiyonu banyodan aldım diyebiliriz aslında.
Eh bak, aa, ne güzel yerden sormuşum.
Evet, evet, evet.
Ve şey dediler değil mi? Ya biraz daha söyler misiniz?
Ay ben de rahatsız oluyorsunuzdur diye hep ortada. Yok tamamlarsanız çok iyi olur <laughs> demişlerdi.
Ha, şarkıyı yarım bırakıyor bir de bak. Ben de seviyorum komşulardan öyle piyano sesi, müzik sesi, kahkaha falan geldiği zaman.
Değil mi?
Hani kavga dövüş olduğu zaman o gürültü demek de.
Evet.
Ay çok gürültü yapıyor. Eğleniyorlar. Eğlenmek gürültü değil ki.
Yani ama işte hani insanın iyi günü oluyor, kötü günü oluyor.
Tamam.
Hani kavga dövüş de tolere etmek lazım.
Ay senin sesin her dem iyi gelir be bebeğim ya. Aman ne şanslıymış komşular.
Ay iyi ki gelmişim ben. <laughs>
Vallahi ne şanslıymış komşular. Şimdi oyunumuza geçiyoruz. Hazır mısın?
Geçelim. Hazırım.
Şimdi önce sana beş tane soru çekeceksin ama beşini birden çekme tabii ki.
Sonra beş tane. Tamam, tek tek.
Sırayla çek, oradan bize yolla bakalım cevapları. Ben oturduğum yerden program yapıyorum.
Soruyu da kendim okuyacağım, cevabı da kendim vereceğim.
Her şeyi sana yaptırıyorum. Ne o?
Geldim.
Program yapıyorum.
Efendim, dergiden ilişki testi çözdün mü?
<laughs>
<laughs> Çözdüm.
Kız on yedisimizde aldığımız kozmopolitanlarda çözdüğümüz.
Tabii canım şimdi. Aynen çözdüm, çözdüm. Ama hani o çözerken de hep stratejik cevaplar vermeye çalıştım. Kafamı tutamadığım için ben şimdi böyle cevap verirsem bunun sonucu öyle çıkabilir ama benlik değil yani, ama çözdüm.
Hala yapıyoruz mu acaba röportajlara mesela cevap verirken? Yani gerçekten söylemek istediğimiz şeylerimizi söylüyoruz yoksa okuyacakları düşünüp mü cevaplıyoruz?
Yani ortamına bağlı. Valla bu saatten sonra ben artık gerçekten söylemek istediğim ne varsa onu söylemeye çalışıyorum ama e, hani kariyerimin başında çok geriliyordum, heyecanlanıyordum ve e, kontrol etmeye çalışıyordum anlatmak istediklerim. İşte böyle yaş ilerledikçe bir rahatlama geliyor insana.
Bir umursamıyorsun değil mi?
<laughs> Evet.
Ta ileride neler olacağız kim bilir.
İşte kendine daha çok yaklaştıkça e, o özgürlük duygusu geliyor herhalde. Bak hala çok ciddiyim.
Bak çok tatlı ama çok tatlı anlatıyorsun.
<laughs> O zaman ikinciye geçiyorum.
Haydi çek bakayım o zaman öbürde.
O zaman ikinciye geçtim. Ay.
Psikoloğa gidiyor musun? Şu an hayır ama e, epeyce gitmişliğim var. E, faydasını gördüm.
Faydasını gördün mü? Yaşa.
Ama istemek lazım. Hani zoraki yapılacak bir şey değil. Kişisel çabanın da çok etkili olduğunu düşünüyorum. Hani ne kadar çok gitse de insan eğer kafada bazı şeyleri değiştirme cesaretini gösteremiyorsa bir yere varılmıyor.
Hmm. E çünkü kendini açıyorsun. O biraz böyle bile isteyerek gitmen gereken bir durum herhalde. Eğer ekstra bir durum yoksa ya.
Yani açıyoruz da neyin ne olduğunu kendimiz de aslında bilmiyoruz. Bu hayat enteresan. Ben böyleyim, ben şöyleyim e, gibi tanımlarla geçiyor ilk gençlik yılları. Artık hani onlardan uzaklaşmaya çalışıyorum. Hani o gittiğim seanslar ona yaradı diyebilirim.
Ha güzel. Ya bir şey soracağım bir de, bu bende çok oluyor, sende de oluyor mu?
Sor.
Eski röportajları okudum. Ay ne çok biliyormuşsun. Ay ne bu da böyle bilmiş bilmiş cevaplar diye.
Tabii canım, kesinlikle. Ee, kendi bu kontrol takıntımla ilgili bu psikoloğa bir şey bağlayabilirim. İlk e, gitmeye karar verdiğim zaman e, bayağı önden hazırlık yaptım ben. Şimdi e, şu dönemi anlatacağım. O bittikten sonra öyle oldu. Bayağı hani senaryo çalışır gibi.
E.
Anlattım, anlattım, anlattım. Dedim ki bitti. E, şimdi başlıyoruz <laughs> dedi doktor. Zaten sıkıntı zaten bu dedi.
Ha.
İşte. Geçtim üçe.
<laughs> Geç bakalım. Bibereyi ya.
Bir ay bak kazık geldi. Bir film karakteri olsan hangisi olurdu? Ay vallahi zor hakikaten. <laughs> Dur, çantam nerede benim?
Birden, birden sorunca değil mi? Dur, şeyimiz var ya, aramız var.
Film, film şeridi gibi geçti gözümün önünden. Ne olabilir, ne olabilir?
Bütün filmler geçiyor değil mi?
Ha, e, buldum.
Ha.
Grease. E,
Ha, bana bunlarla gel. Ay çok yakışır.
evet, Rizzo. Rizzo olmak isterdim.
Çok tatlısın. Oldun gitti kız.
Oldum mu ya?
Oldu. Oldu.
Üç etti.
Ha.
Beş değil mi? Dörtteyiz o zaman.
Hı.
<clears throat> Allah bu sefer uzun geldi. Hislerini dinler misin? Dinlemediğine pişman oldun mu? Ya da dinlediğine? Oho! <laughs> Dinlerim tabii. Dinlemediğime pişman olduğum çok oldu. Çünkü hani böyle bir adım atarken bir terslik var ama kesin bir, bir şey olacak sonrasında. Ama yok ya mantığımı kullanayım, bunu yapmalıyım dediğimde hani duygusal hayatımda da kariyerimde de çuvalladığım çok oldu.
O içerideki ses söylüyor değil mi?
Aa, evet, evet.
Burada bir sen bir
O yüzden hani çokça dinlemeye çalışıyorum artık.
çek bakayım.
Sonuncu.
Haydi bakayım.
Ay, bunu aşağılardan çekeceğim. Neymiş, neymiş? Hmm, sinirlendiğinde nasıl başa çıkarsın? Huu!
Woo!
Şimdi benim böyle <laughs> ol, uuu, benim bir deli damarım vardır ki.
Sen sinirleniyor musun ya? Gerçekten.
Ya biz böyle elektrikli bir aileden e, geliyorum ben. Fışkın yani. <laughs>
Fışkırırcasına.
E, o tabii hani ister istemez o aile aktarıyor insana onu. E, işte bütün bu soruları alt alta e, sıralarsak gerek kendi çabalarım, gerek gittiğim psikologlar sonucunda artık <laughs> mümkün, aynen öyle.
Yalnız bütün hepsi derli toplu çıkmamış bu soruların. Psikoloğa gidiyormuşsun.
Mümkün olduğu kadar e, asabımı bozmamaya çalışıyorum ama e, derin nefes almaya çalışıyorum.
Ne yapıyorsun mesela?
Hakikaten çok e, tepemin atması lazım kontrolümü kaybetmek için. Ama ondan sonra da çok uzun zaman alıyor kendimi toparlamak. Bayağı antrenman gibi uğraşıyorum. Hani basit bir konuysa ve önceden hani bir anda tavana çakıyorsa artık o kadar olmuyor. Valla oldu bu pandemi hikayesi ayyuka çıktığında evin içinde e, tabii yani ko- kolay iş değil o.
Soramadım soruyu, anladınız siz. Ha böyle aynı evde. Ha dur tabii. Değil.
Pikler arada bir oldu ama bir noktadan sonra çok saçma olduğuna fark edip. <laughs>
Bizim öyle Tarkan'la ilk pandemi dönemi. Böyle sürekli bir didişiyoruz falan. Dedim ki bu böyle gitmez. Ne yapacağız? Bütün pandemi birbirimizi mi yiyeceğiz ya?
Bir de işte bu ego meselesiyle de hani biraz hani ders çalışır gibi hani haklı olmak zorunda değilim kardeşim diyorum yani.
Şimdi bitirdik mevzuyu hiç. Bak bunu Sanemcim de çok söyler. Önemli olan haklı olmak değil.
Ay ne yapayım diyorum ya öf yani.
Evet abi. Haklı değil, mutlu çıkmak.
Çok doğru söylüyor. O yüzden zamanın kıymetini bilmeye çalışıyorum artık. Önceden har vurup harman savuruyordum. En çok kendimle ilgili eleştirdiğim şey oydu. Ee, şimdi hani her günün değerini bilmeye çalışıyorum. İşte becerebildiğim kadar tabii.
Yaşa be. Peki iyi gelmiyor mu şarkı söylemek? Sen niye sinirleniyorsun ya?
Çok iyi geliyor, gelmez mi? E söyleyemiyorum yedi aydır.
Evet. Ay doğru söyle.
<laughs>
Ondan tabii. Ondan bastı.
Ben tekrar banyo performanslarına başlayayım ya. <laughs> Eve gidince.
Aa, şu yedi, yedi ay bak boşu boşuna.
<laughs> Çok zorlandım. Yani başladığımdan bu yana hiç bu kadar uzun ara verdiğim olmamıştı.
Hatırlatmasam. Eminim.
Hakikaten o bir sürü şeyi dengelememe çok yardımcı oluyor. İşte kaybedince insan kıymetini anlıyor sahip olduklarının.
İşte belki o yüzden bu mücbir sebep bize bunu anlatıyor.
Evet.
Güzel.
Yalnız banyodan yayın da çok güzel olmaz mıymış ya kafanda şeyinle yapan yok yani bir yandan.
Vallahi. Banyodan yayın yapsana.
Evet.
Klozete oturup.
<laughs> Öyle değil ya.
Önüne de mikrofonu koy. Ay öğrenemedik biz. Biz, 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 biz.
Jenerasyon yüzünden yaşlı kaldık hemşire, ondan ya ona mı yetişeceğim, buna mı yetişeceğim?
İşte çok hızlı her şey. Onu, onu da indirmen lazım. Bunu da bindirmen lazım. Anlayan jenerasyona kakalamak lazım.
Yani
Ben beni anla Mustafa'ya kakalıyorum. Oluyor bitiyor yani.
<laughs>
Çocuklar şununla ilgileniverin diyorum.
ha yardım alıp değil mi?
Yürüyorum yani.
Doğru.
Anlamıyorum abi.
Doğru.
Her şeyden anlamayayım zaten ya.
Bir de rahatlık gerekiyor ya.
İstemiyorum.
Biz başka bir disiplinden geldiğimiz için ben hani heh, günaydın yapamıyorum.
Sabah uyandığım anda böyle ay uyandım, günaydın.
Yani yapamıyorum.
Oo, yapamıyorum. Ben de yapamıyorum. Utanıyorum.
Yapamıyorum.
Hadi bana soru sorun falan. Bir kere yaptım soru cevap. Nasıl cevaplayacağımı şaşırdım.
Ay bir de onun orasına onu yapıştır, bunun burasına bunu yapıştır falan.
Bir de bana hani bana soru sorun ne ya? Neyse büyük konuşmayayım, yaparım yarın bir gün yine de.
Ben bir tane post atana kadar yarım saat, ay imla hatası var mı? Ee, kelime T D K falan, yakın gözlükle, bu ne ya?
D'ler ayrıldı mı?
<laughs> Birinci etapı atlattım.
Şeyi bittik. Evet.
Şimdi sözlük bölümümüz var. Tamam mı? Burada bir takım kelimeler çekeceksin ve bu kelimelerin anlamını sen bize söyleyeceksin.
Hmm. Tamam.
Çünkü sen sözlük gibi kadınsın. Çekiyorsun ve bize uyduruktan aklına ilk gelen şeyi söyle bakalım.
Biz zamanında e, böyle bir oyun oynardık.
Evet, onu uyarladım zaten.
E, fena da değildim ben o konuda. Dur bakalım ne çıkacak.
Haydi bakayım. Ben de şunları biraz alta karıştırayım.
Allah.
Şunlar şöyle. Hah.
Ama oynadıkça oynadıkça böyle herkesin bir stili oluşmaya başladığı için ki yani o atmasyon cevapları kim ne yazdı onları böyle çakozlamaya başlamıştık.
Açılıyor insan. <laughs> Biz de biliyorduk.
Kelimeyi söylüyorum tabii.
Söyle bebeğim.
Çok iyi bildiğim bir kelime bu benim.
Heh.
Hı hı. Şalak. Şalak yani e, yöresel bir kıyafet bu.
Şalak.
Hı hı.
Yanlışlıkla salak, şalak mı? Şalak var. Ha, var.
Yok yok yani karış, karışıklık olmasın.
Var öyle bir şey. Tamam.
Ee, daha çok yani ev işleri e, yaparken e, hani böyle eğilip kalkarken çok zorlanmadan çalışabilmek için e, bir çeşit şal var.
Evet. Ha.
Hmm, tabii canım hemen şak diye. Bu ne ayol?
E güzel. Bir şalvar çeşidi diyorsun. Güzel. Tamam. Çek bir tane daha.
Devam. Bunlar sonra birleşip bir şeye mi dönecek?
Bunların hepsi sana yol <laughs> seyrettik.
<laughs> Ona göre cevapla diyorsun, şalvardan girdim.
Bunlara geri dönecek.
Ya ne diyorsunuz ya?
Neymiş?
Bumble.
Bumble.
Hmm.
Bumble diye mi yazılıyor?
Hı hı. Bu da hani böyle yemek yaparken bazen hani yumurtayı sarısın ile akını e, ayırırsın ya.
Neden mi?
<laughs> Yani bunun akı Bumble.
Böyle güzel anında ne güzel bildin.
Genelde sarısını
Ne kadar bir enginlik. Buyurun bir tane daha.
<laughs> tatabildiğim kadar.
Haydi. Allah'ın hakkı üç.
Şalvardan yumurtaya geçtik. Ay bu uzun çıktı. Eyvah. Ha, bu Osmanlıca çıktı yalnız. Bu pestenkerani.
Pesten kerani.
Bu bir çeşit tatlı.
Ha.
Hmm. Yani böyle bol şerbetli, e, fıstıklı ama artık e, reçetesi e, kayıp e, yapan çok az insan kaldı ama çok lezzetlidir.
Vay, hangi yörenin?
E, şey değil, yani şehir, yani daha çok İstanbul'da yapılan pastanelerde satılan e, eski Beyoğlu zamanında tabii pestenkerani.
Ha.
Yemedin mi hiç?
Ay hiç yemedim.
Ay çok güzel olur.
Ay çok güzel. Şimdi dur tamam çekme gari. Bütün şeyi kutuyu sana mı çektir? O sevmiş almış kazı gibi. Şimdi bu üçünden bir, bir, bir hikaye uydurabilirsin ya da bir cümle kurabilirsin.
Ha, uydurabiliriz. Tamam.
Şalak, Bumble, peşten kerani.
Hmm. Yani bir cümle kurabilirim tabii. Tabii bu e, pestenkerani bir tatlı olduğu için o tatlıyı bağlamak için e, yumurta gerekiyor. İşte geçenlerde hani reçetesi kayıp olduğu için tadından yola çıkarak ben bunu bir yapabilir miyim acaba diye denedim. Ayırdım, beyazını kullandım. Ay tam dedim oldu çok güzel fırına atacağım. Bir de böyle yani bir rahat çalışayım diye şalak giymiştim. Olduğu gibi sen benim üstüme dökül.
Ne döküldü üstüne?
İşte pestenkerani.
Evet, Bumble'lı bir şekilde.
Ama o bumble lekesi de çıkmaz.
O şalvarı temizleyene kadar ben ay ne uğraştım ne uğraştım vallahi billahi ya. Allah sizin iyiliğinizi versin ya.
Sen de böyle ciddi bir program yapıyoruz diye geldin ama. Ama böyle de oyunlu pek tatlı olmadı mı?
Ama bir şey diyeceğim.
Lekesi çıkmaz o.
Ben bile inandım attığım yalanlara, yemin ediyorum.
Çok güzel uydurdun.
Bir de reçetesi yalnız. Tarifi değil, reçete.
Reçete, tarif değil. İşte yaşımız ortaya çıkıyor kız, öyle şeyler denir mi?
Ay. Tabii, evet doğru.
Şimdi ben sana gerçek anlamlarını söyleyeceğim. Yani seninkiler tabii ki gerçek. Bunlar bizim bulduğumuz işte sözlükte bulduklarımız. Dur bakayım B'den gidelim.
Ay çok heyecanlıyım.
Bumble. Ağır, şişman, gürbüz çocuk.
E tabii yumurtaları yiye yiye diyorsun.
Yiye işte Bumble'ları yiye yiye oldun sana Bumble. <laughs> Öbürü neydi? Şalak. Şalaka bakalım.
Şalak.
Şalak. Büyümemiş karpuz. Ya çok tatlıymış ama şalak.
Ay! Bence de.
Çok tatlı ya. Öbürü neymiş?
Artık hiç şalak yok. Bütün karpuzlar şöyle.
<laughs> Evet.
<laughs> Hormondan.
Peşten. Peşten kerani. İpe sapa gelmez, değersiz, önemsiz.
Tüh. Ya ben ne güzel.
Ama güzel uydurmuşsun. Keşke seninki olsaymış gerçek anlamı.
Evet. Keşke.
<laughs> Biz, biz onu daha çok sevdik.
Keşke.
Bir tatlı şeysi. Hayır reçetesi o, o kayıp tatlı hatta. Başka bir oyuna geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Sessiz deyim.
Hmm.
Sessiz deyim. Sessize aldım gibi de oluyor ha, sessiz deyim. Sen çok tatlı bak, iki anlamlı ne güzel bir şey bulmuşuz diye. Şimdi mi uyandım acaba ben buna, ne kadar ibişim.
Uçak modundayım.
Bu sessiz sinemanın deyim versiyonu.
Tamam.
Şimdi deyim bölümü şu siyah olan kutumuzdan bir tane deyim seçiyorsun. Sonra onu bana anlatacaksın. Sonra bir tane de ben sana anlatacağım. Ayağa kalkabilirsin, oturabilirsin, nasıl rahat edeceksen.
Ay çok heyecanlı. Kesin kalkacağım da bakalım.
Sever miydin sessiz sinema?
Oo bayılırım.
Biraz bu ev oyunlarını da tekrar coşturalım istiyorum yani.
Coşturalım.
Coşturalım kız.
Evet. Kısa bir şey geldi. Süre yok değil mi?
Süremiz yok.
<laughs> Ben.
Ben anlayana kadar. <laughs> Dört kelime. Birincisi. Boğaz, gırtlak, boyun, boyun. Boyun. Ek mi alacak o? Tamam. Cepte. Tamam. İki. Kıl. Tamam. Boyun, boyun kılı. Boyundan kıllı. Üç ile dördü anlatsak. <laughs> Boyundan kıllı ne ya Allah aşkına. <laughs> Üç. Hemen. Aa, ciddiyete bakar mısın yalnız?
Hmm. <laughs> Tabuda falan da böyleyim ben. Bir dakika.
Hı.
Ee, nasıl anlatabilirim? Hmm.
Boynum kıldan ince olmak.
Yay!
Bildin
Yürü be. O zaman efendim buyurun buyurun.
Şimdi anlatacağım şimdi. Hazır mısın?
Ay çok heyecanlı.
Ay ilk defa ben de elime şöyle karıştırayım falan. Hmm. Kimse görmesin.
Hemen yerime.
Kız ben bunu nasıl anlatırım?
Bir daha çek. <laughs> elli lira alayım. <laughs> Beğenmediysen.
Beğendim. Ama ben böyle bir şey duymadım ki.
Yapma ya. Ee, sözlük. Hatırlatırım. <laughs> Şalak.
Nasıl? <laughs>
<laughs> Humble.
Hiç bilmiyorum. Hayır. Peki. Aa çok.
Allah, sen bu kadar... Ben nasıl bileceğim acaba?
Ne ki bu? Ben anlatamayacağım ki sen bileceksin.
Eyvah. Yapma ya.
Dur şimdi.
Tamam. Kaç kelime? Üç kelime. Okey.
Ama böyle bir birleşik kelime birincisi. Yani bir arada konuşacağım çünkü çok zor. Şimdi anlayacaksınız niye şey yaptığımı. Dur şimdi.
İkinciyi anlatıyorsun. Peki. Kör. Hı. Tamam. Ek falan var mı? Yok. Kör. Bir. Tamam. Birinci kelimenin ilk kısmını anlatıyorsun. Böldün kelimeyi. Okey. Yumruk. E, dövüş. Dayak. Yumruk. Güç. Kuvvet. Mm-mm.
Hmm. Eylem. Nasıl anlatılır o sessiz bilemedim yani. Eylem.
Yumruk. Ben kelime söylüyorum tabii, olmadı. Tamam, yumruk, masa, e, vurmak. Tamam, vur. Tamam, okey. İkinci kelime kördü. Tamam, ikinci kısmı birinci kelimenin. Sağır. Duymamak. Ha. Vuru, vurla sağırı vurdum duymaz mı ne? <laughs> Vurdum duymaz. Kör. On, üçüncü, ha. Üç, tamam.
Anlatacağım anlatırsam var ya.
Tamam, elma yedin. Elma değil mesele, ısırmak. Tamam, olgun e, ikiye böldün. Tamam. Isırmak ne? Ha, meyve ne? Ha, meyve. Ee, öyle bir meyve. Ne, kayısı mı? O renk. Ha, böyle ayva. Vurdum duymaz kör ayva. Ayvaz mı?
Ama çok zormuş. <laughs> Kazandık.
Aa,
<laughs>
bu ne ya? Vurdum duymaz kör ayvaz.
Gerçekten. Kör Ayvaz. Evet, evet, evet.
Bakacağım. Oradan baksanıza söyleyin. Bu ne demek hakikaten?
Çok kullanılır aslında ya.
Anlattım ya. Fakat bırak ben anlattım, sen anladın ya.
<laughs>
Helal olsun be.
Bu kadar mı? Bir tane daha mı var yoksa?
Aa.
Ha.
İstiyor musun bir tane daha?
Ay bilmem ki.
Ay Allah!
Ay o zaman hadi.
Bak bu böyle oluyor. Bu, bu köşe böyle seviliyor.
Gaza gelmek. Çok eğlenceli.
Oo, Prikşın. İki kelime.
Hı.
İkincisi.
Hı hı.
Devrilmek. Tamam, dursun mu?
Hı hı.
Yatmak, düşmek, devrilmek. Tamam. Keseceğiz onu. Tamam. Birinci. Ağaç. Orman. Evet, orman cepte, ağaç cepte.
Hı.
Ekleyecek miyim ağaca? Hayır. Yok. Dur, iki kelimeydi. Ağaç devrilmek. Aa dur, ne? Peki dev... Ha. Çam devirmek.
Süs, süsleyecektim, yılbaşı süsü arıyordum. <laughs>
Çok güzelmiş ya. Ben bile çok seviyorum bu bölümü ya.
Woo! <laughs> Hayır hayır, ben sana vereceğim.
Bak hala anlatası var. Bırak tamam yeter. Ha ben mi anlatacağım?
<laughs>
Hayır anlatmayacağım. Vurdum duymazdan sonra bu işte.
Ay. Şimdi
Şimdi bebeğim. Hı.
ısındık, evet, orası kesin.
Suratı da. O ısındık evet. Bebeğim şimdi bir hayaller alemindeyiz. Tamam mı? Uç uçabildiğince böyle her şeyin mümkün olduğu bir yerdeyiz, tamam mı?
Allah. Hadi ya.
Hangi yönetmen seni arasında filmine müzik istesin?
Oo. Ay yani keşke Kubrick hayatta olsaydı da isteseydi.
Ay canım.
<laughs>
Aa, ruh hastası bir şey mi yapacaktın acaba?
Ya ben de öyleyim.
<laughs>
<laughs> Hangimiz değiliz?
Hangimiz değiliz ki? Biz normalmiş gibi yapıyoruz. Oscar törenindesin.
Hmm.
Masanda kimler olsun?
Ay bir Keanu Reeves gelsin derim be. Aa. Reese Witherspoon'a bayılıyorum ben. E tabii ki bir e, yani Meryl Streep de gelse çok şahane olur. Evet, o yeter bence ya.
Bence de yeter.
İyiyiz.
Klip çekeceğim. Kim oynasın?
Ben bir Hendrix'le beş dakika geçirmek isterdim be. Beş dakika.
Aman çok tatlı oldu be.
Madem hayaller alemindeyiz, böyle kalabalık vıcık vıcık insanların birbirine <laughs> sarılabildiği.
Sen de sarılmacısın.
Evet tabii canım.
Ah biz bu sarılamayanlar çok fenayız biz ya.
Ee, çok zorlanıyorum.
Psikolojimiz bozuldu. Hep yarım kalıyor. Kapıdan girdin öyle karşılıklı bakışıyoruz.
Yani İstiklal Caddesi, Candan Erçetin'in klibini düşünsene, İstiklal Caddesi'nde şakır şakır yürüdü. <laughs> Şimdi yapmaya kalksak.
Nerede? Bu bölümde böyle. Sevdin mi?
Tamam, sevdim.
Melek kartları bakalım senin için ne diyecekler. Karıştır bebeğim.
Tamam.
Sen bilirsin bu şeyleri ya.
Bir iki defa evet, yani çok hakim değilim ama.
Seremonileri. O arada bak bir cümle geçir kafanda.
Hmm.
Susayım ben de azıcık becerebilirsem.
Tamam, karıştırdım. Şimdi
Şimdi ister böyle aç, ister avucunda aç.
bir tane mi?
Kaç tane istiyorsun kız?
Ha ne bileyim ben şey.
Yeter bir tane yeter.
Tamam. Zafer! Yeah!
Çok güzel kart çıktı o ortasında.
Yaşasın! Duaların duyuldu ve kabul edildi. İnancını koru.
Oo, fiction.
Vay! <laughs>
Bu da sana meleklerden mesaj. En sevdiğim kartlardan biri. Şimdi bebeğim, anlık kararlar. Hazır mısın? Asıl şimdi kork diye ben. Şaka şaka.
Hiç hazır değilim.
Şaka şaka. Bu programda hiç korkunç bir şey yok. Şimdi ben sana hızlı hızlı o mu bu mu bir takım şeyler sunacağım, seçenekler.
Ha tamam, ben de aralarından ha, çok es vermeden aa, ilk aklıma geleni söyleyeceğim.
Sen onların arasından seçeceksin. Evet. Ya istiyorsan es verebilirsin.
Peki.
Varsa onunla ilgili bir anını anlatabilirsin.
Tamam.
O ayrı.
Okey.
Tamam mı? Friends mi Seinfeld mi?
Friends. <laughs>
Daha Seinfeld'i duymadı ha.
Seinfeld'i de çok severim ama ben bayağı o, yani hasta e, seviyede Friends'çilerdenim.
Friends'cisin.
Evet, evet, evet. Kaç kez başından sonuna izledim bilmiyorum.
Ben de.
Terapi gibi geliyor. Hatta ay yine mi başlasam dedim geçenlerde. Çok severim.
Hmm, bu bir işaret, başla bari. O zaman bu sorumuz da tabii onunla bağlantılı olarak. Joey mi Chandler mı?
Ay Chandler. <laughs>
Chandler. Ne iş yapıyor Chandler ya?
Ya hep, hep bilmiyorum.
Belki anlamışsındır diye.
<laughs> Hiçbirimiz bilmiyoruz.
Kimse bilmiyor değil mi?
Hayır. Evi kaybettiler o yüzden ya.
<laughs> Evet, şimdi onu örnekleyecektim. Süper. Yaz mı kış mı?
<laughs> Yaz.
Billie Eilish mi Adele mi?
Adele.
Korku mu komedi mi?
Korku.
Unicorn mu deniz kızı mı?
Deniz Kızı.
Amerikan dizileri mi İngiliz dizileri mi?
İngiliz dizileri.
Hmm, B B C C'si.
<laughs>
Hmm. Arena konseri mi bar mı?
Bar.
Arena çok mu büyük oluyor? Böyle bir şey mi oluyor büyüdükçe?
Evet ya.
Mesafe mi uzaklaşıyor?
Bilmiyorum, benim çok arena konserim olmadığı için daha çok. <laughs>
Olsun inşallah.
O, o sıcaklığı seviyorum ben ve alışkın olduğum bir şey, deneyimli olduğum bir şey.
Evet.
O yüzden var.
Kedi mi köpek mi?
Köpek.
Hmm. Alice mi Pamuk Prenses mi?
Alice tabii ki.
Tabii ki Pamuk Prenses'i kim ne yapsın ya?
Tabii ki Alice yani ne yapayım yani?
Ay pardon yani Pamuk Prensesçilere de ayıp olmasın da elmayı ye uyu o ne yani burada bir Alice olmak varken alemden aleme.
Ah o masallar zaten, ah o masallar.
Programımız bu kadar. Geldiğin için teşekkür ediyoruz.
Oh ben teşekkür ederim.
Eğlendin mi?
O kadar iyi geldi ki.
Oh böyle.
İyi ki geldim. Benim bir lafım vardır.
Ay sen de bize iyi geldin.
İyi ki geldim, havam değişti.
Ha iyi.
<laughs> Vallahi öyle oldu.
Sen de bize iyi geldin. Bizim de sana bir hediyemiz var. Böyle bir Prikşın çantamız var.
Ay. <laughs>
İçinde de aa tam senlik bir şey var.
Çok heyecanlı.
Kuzey Ay düğümünü biliyor muydun?
Evet, ruhsal astroloji.
O zaman
Bilmez miyim? <laughs>
sana Kuzey Ay düğümünü de hediye ediyoruz.
Yaşasın. Ay çok heyecanlı. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan, güle güle oku.
Ay bu da mı benim? Yuhuu!
Öyle işte.
İyi ki gelmişim.
İyi ki gelmişsin.
Çok teşekkür ederim. Hakikaten hani böyle bir zamanda ekstra iyi geldi.
Ay yaşa.
Evden çıkmak, gelmek, sosyalleşmek, sizleri görmek.
Hı.
İçim açıldı.
Hmm. Eğer siz de bizimle keyifli vakit geçirdiyseniz ooo. Adı değil nidası olan program. Oo, Prikşın.